Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel e, dizilerinden olan Kuş Uçuşu dizisinin çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Bu görüntüler Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu dizisi hakkında yeni videoları, fotoğrafları izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.